Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konuğumuz M S iki yüz elli sthil. Motorumuz klasik çalışmıyor arızasıyla geldi. Ee, motorumuzu söktük ve motorumuzda piston parçalanmasını gördük. Ee, pistonumuz yarılmış. Ee, bugün pistonla bunun pistonun değişimini yapacağız motorda. Ee, izlemede kalın. Piston değişimi nasıl yapılır? Pistonu değiştirdikten sonra, e, çalıştırma işlemine yapacağız. Stihl M S iki yüz elli, e, güzel bir makinedir. Performanslı bir makinedir. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar pistonu sökmek için pistonun, e, milinde bulunan segmanları alacağız. E, bu segmanlardan sonra mili yerinden çıkartıp pistonu ayıracağız. E, segmanları karga burun pense yardımıyla alabiliriz. Evet arkadaşlar, bunu sökmek biraz bizi zorlayacak. Segmanı yerinden aldık. E, milini çıkartıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere piston paramparça. E, bu arada silindirimiz gayet temiz durumda. Çizilmemiş. Enteresan bir durum ama çizilmediği iyi olmuş. Müşterimize masraf çıkartmadı. Bunun da aynı şekilde temizliğini yapıyoruz. Arkadaşlar, e, söktüğümüz parçaların temizliğini benzinle yaparsak daha sağlıklı temizlik yapılmış olur. Tavsiye ederim. Arkadaşlar pistonumuzu Çıkartıyoruz. Segmanlarını yerleştireceğiz. Üzerinde pistonun ok işareti vardır. Bu egzozu gösterir. Çıkış yapılan yerdir. Yakıtın yanarak odadan ayrıldığı yerdir. Arkadaşlar, e, silindiri taktık, pistonu taktık, e, bağlantılarını yaptık. Rahat bir şekilde çalışıyor. Onun kontrolünü de sağladık. E, vakum da var. Vakum da iyi. Arkadaşlar bu yatağı takarken e, stop kablosuna dikkat edin. Fazla da bastırmayın.
Arkadaşlar makinemizin ilk çalıştırma işlemi için e, cikleyi cikle kolunu alıyoruz kolu. Evet arkadaşlar, ilk çalıştırma sesini duyduk. Arkadaşlar karbüratör ayarını yapıp motoru biraz rolantide çalıştıracağız. İzlemede kalın, iyi seyirler. Arkadaşlar motorumuzun toplama işlemini bitirdik. M S iki yüz elli çalışmaya hazır vaziyette. Sahibine hayırlı olsun.